Herkese merhabalar. Her zaman söylediğim gibi dışarıda aldığınız her şeyin daha lezzetlisini evde yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi de pastane poğaçası. Çocuklarınızın beslenmelerini böyle yapın, buzluğa atın, beslenmelerini koyun. Kendi kahvaltı yaparken yiyin. Ee, nasıl tüketmek isterseniz o şekilde tüketin. Gerçekten çok çok daha lezzetlisini yapacağız. Hemen tarife geçelim. üç adet yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını kenara ayırdım. Diğer ikisini bütün olarak, birinin de beyazını koydum. Yarım su bardağı buzlu su, iki yemek kaşığı toz şeker. Şöyle küçük küp mayalardan e, bir tanesinin tamamını da koymadım. Birazcık aldım. iki yüz elli gram terem yağı, dört buçuk su bardağı un. Şimdi ben bunu e, bu makinede yoğuracağım, Thermomix'te. E, sizin hamur yoğurma makineniz varsa aynı şekilde hamur yoğurma makinesinde de yoğurabilirsiniz. Yoksa elinizde de yoğurabilirsiniz. Bütün malzemeyi birlikte yoğuracağız. Hiçbir mayayı aktifleştirmeyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Gördüğünüz gibi ben Thermomix'te iki dakikada hamurumu yoğurdum. Bu poğaçanın en, en büyük özelliği çok güzel yoğrulmuş olması gerekiyor. Elinizde yoğuracaksanız eğer, dediğim gibi zaten hani içerisinde yoğurt yok, süt yok, buzlu bir su var. E, buzlu su dediğim şöyle buzdolabından e, yarım su bardağı ilave edin, o da sıcaklığında olmasın. Hiç bekletmiyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra on iki eşit parçaya bölüyorum. Buradaki tek güzel e, püf noktası yapmanız gereken şey hamurunuzu çok çok güzel yoğurmanız. Eşit büyüklüklerde on iki adet poğaça hazırlıyoruz. Özellikle bu yuvarlama işlemlerini biraz e, güzel yapın çünkü hani şekilleri daha da güzel olur. Üzeri ne kadar böyle pürüzsüz olursa poğaçalarınızın o kadar şekilleri de daha güzel olur. Hemen tepsime yerleştiriyorum poğaçalarımı. Bu şekilde bir yarım saat bekleteceğim. Evet, yarım saat beklettikten sonra şöyle bastırabildiğiniz kadar elinizle bastırın. Şimdi sizlere videonun ileriki dakikalarında ayrıntılı ayrıntılı anlatacağım. Biraz buraları önemli. Diğer poğaçalardan, poğaçalardan biraz daha farklı. İyice bastırdıktan sonra yumurta sarı, sarısı koymuştuk bir kenara. Onu güzelce fırça yardımıyla sürüyorum.
Üzerine çatalla şimdi çizeceğim. Bir on beş dakika daha bu şekilde bekleteceğim. Yumurtalı haliyle bir on beş dakika daha tepside dışarıda bekleteceğim. Fırına koymayacağım. on beş dakika sonra fırınımı ilk önce yetmiş beş dereceye aldım arkadaşlar. Ee, yetmiş beş derece bir on beş dakika pişirdim. Yani mayalanmasını, kabarmasını sağladım. Sonrasında yüz yetmiş dereceye aldım. Ee, nar gibi kızarana kadar pişirdim. Şimdi bu poğaçanın bir püf noktasını söylemek istiyorum sizlere. Az piştiği zaman güzel olmuyor. İyice kızartın. Yani kenarları da iyice sarı olsun. Ee, bir özelliği de durdukça lezzetleniyor. Hani ertesi güne bayatladı diye düşünmeyin. Ee, böyle hafif fırında ısıtın, inanılmaz lezzetli oluyor. Ne kadar durursa bu poğaça o kadar lezzetli oluyor. Oldukça az bir malzemesi var. Gördüğünüz gibi de çok pratik bir tarif.